I've ever seen. So it would seem.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün başlıktan gördüğünüz üzere de size bir şey göstereceğim. Ama önce bir saniye kapımı kapatacağım. Kapıyı kapamayı nasıl unuttum ben ya. Videoda şimdi anam anam gelecek. Evet, geldim arkadaşlar. Bu arada bugün biraz oyunun sesi açık. İnşallah sesim bastırmaz. Oyunun sesi niye açık diyorsanız da başlıktan da gördüğünüz üzere evet, nasıl? Çok mükemmel değil mi? Bugün size bunun nasıl yapılacağını göstereceğim ve bugün sizlerle beraber bunu alacağım. Markete geleyim şöyle. Bu şarkıda bir eksiklik olduğunu düşündüm ve öbürlerinin megalovania yaptığı mapleri görünce de dedim, aa, benim şarkımda bu Red Link yok dedim. O yüzden bunu satın alıyorum. Şu Deadgey'i de buraya koyacaktım da ışığı hatta öne koyalım. Aynen. Işığı şöyle öne alayım. Işık gel. Işık gel ulan ışık. Ha, ışık burada dursun, ne yapayım. Hatta şu gitarcının önünde dursun. En çok bu arada gitarcıyı seviyorum. Çok seksi. Görüntü olarak falan da değil ama o şekilde de seksi de öyle. Cün cün cün. Çok güzel ses çıkıyor gitarından. Bir bakayım. Bu buraya gelmiyor mu ya? Ula ben bu DJ'yi nereye koyacağım? O zaman wow wow yapanın yerine koyacağım bunu. Wow wow bir aşağı alacağım. Wow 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 wow.
Wow, wow, wow. Işığı da geri götüreyim. Şimdi öncelikle size en klasikten başlayacağım. Yeti. Gördüğünüz gibi buraya koyuyorsunuz iki tane işte. Birazdan yaparken de göstereceğim. Böyle böyle. Sonra hashtag nota koyuyorsunuz. Bakın buradan değiştiriyorsunuz. Temposu da böyle 170'te buradan tempoyu ayarlayabiliyorsunuz. Ondan sonra bu şekilde. Sonra yine aynısını yapıyorsunuz ama bakın burada şey şöyle karemi alayım. Aa, yok, kapa kapa. Kapa bunu. Ha, bu değil la. Bunu ha. Şöyle bakın burada buraya koymuşum. Bakın çizginin üstüne. Hop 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 hop. Lan çıktım yanlışlıkla, salam ben. Ben sözüm ben. Ba ba bam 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 bam. Ba ba bam. Neyse. Burada gördüğünüz gibi çizginin üstüne burada çizgide. Öbüründe de yine çizgide. Sonra yine çizgide ama BB koyuyoruz daha kalın olsun diye. Gitgide kalınlaşıyor. Bakın gördüğünüz gibi. Sonra da düt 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 yeri yok şey var. Bu yer. Yine aynısını koydum ama bu sefer o ikincisinde şu gitarcıyla bu da söylüyor. Sonra işte o dıt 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 o yeri var işte. Orası daha kolay bu yerden. Şöyle göstereyim bakın. Dıt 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 diye. Bu şekilde. Şimdi öbürlerini göstereyim nasıl yaptığımı. Burada şu Sponge ile zaten bu gitarcının komposu aynı. Kompos. Bakın bunlar ilk başta hiçbir şey çalmıyor. İkinci yerde başlıyor. Demiştim gitarcının sesi çok güzel diye. Diye.
İyi, şarjım 5. Evet. Şimdi şunu kodlayacağım. Bunu da aynısını yapacağım gitarcıyla o elmanın yaptığını. Şöyle gitarcıyla elma gelsin bir. Oha, bunun sesi bayağı güzelmiş lan. Ama gitarcı kadar olamaz. Birazdan size ışığı da göstereceğim. Işığı nasıl yaptım. O ışıklardan da bir sürü koyup renkli renkli bir şeyler yapabilirsiniz. Lan. Bu videonun başlığını bu arada İngilizce atacağım ki yabancılar da gelsin. Çünkü My Singing Monsters'da böyle şarkı yapın falan Türklerin çok ilgisini çekmiyor. Zaten Megalovania'yı da çoğu Türk bilmiyor. Şöyle bir dinleyelim bunu. Oldu bence. Bakalım. Evet, mükemmel zoomlar da yapıyorum. Ha bu arada size ışıktan önce bir saniye şunu kısayım. Işıktan önce size şu DJ'yi nasıl yaptığımı göstereceğim. DJ'yi aslında kafama göre kendim yaptım. Yani nasıl yaptım kafama göre dediğim zaman. Mesela şu mamutu alalım yine. İlk başta bunlar bu normal böyle megalovania çalıyor. Mamutla aynı. Gördüğünüz gibi bıdı bıt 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 diye lan. Sonra da çalıyor işte yine. Ondan sonra düt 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 yerinde de başta böyle şu son yerlerde var böyle düt diye böyle burada var. Sonra bir de şuraya koydum öyle. Bakın dinleteyim o düt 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 yerini. Düt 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 yeri de neyse. Şu kurbağayı da alayım, düt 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 yeri onunla güzel oluyor. Lan ses çok kısık.
Evet, gördüğünüz gibi o DJ'nin ses efektleri de çok güzel oluyor. Ama arkadaki araba korna çalmayı bırakırsa daha iyi olacaktı. Korna seslerinden duyulmuyor. Şimdi şu ışığı göstereyim. Video 10 dakikayı geçmesin, sıkıntı oluyor. Hemen gösteririm. Hatta videoyu kapatıyorum. Işığı gösterirken başka bir kayıt çekeceğim. Sonra ikisini birleştireceğim. Evet arkadaşlar. Şimdi size ışığı göstereceğim de şu rengi kısayım be, şarjım bitmesin. Şöyle ışığı kompost diyorum. Evet, daha demin kolumu kırdım, çıtırt diye ses geldi. Bakın aralarda gördüğünüz gibi boşluk var. Buraya nota koyabiliyorum ama koymuyorum. Nedeni şey, bakın ışıkta yukarıdan aşağı gidiyorum. Yavaş yavaş değişiyor böyle renkleri, gökkuşağı gibi. Ama bakın şey olarak değişiyor. Altta bakın mamutun notaları var. Megalovania'nın notası olmayan yerde yanmıyor. Mesela bakın şu ortada mamutun da notası yok. O yüzden ışığın da notası yok. O şekilde. Bu arada bu canavara ben Yeti diyorum, beyaz olan. Niye ismi de mamutsa mamuta benzer bir yanı mı var? Neyse, bu şekilde gördüğünüz gibi nerede nota varsa bunun renklerini de oraya koyuyorum öyle. Böyle yukarıdan aşağı gidiyor. Bunu da ben kafama göre salladım işte, yukarıdan aşağı, yukarıdan aşağı, yukarıdan. Yani bu şekilde. Gördüğünüz gibi bu şekilde şarkı. Son bir kez daha dinleyin. Evet. Bu arada aklıma yeni bir fikir geldi. Hemen onu yapayım, öyle kapatayım videoyu. Şu kurbağa bu aşağıda kötü durmuş. Kurbağayı buraya koyayım. Bir de bunun karşısına da başka bir canavar daha koyalım. Onlar da bap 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 bap. O yerde şarkı söyler sadece. Mesela başka ne koyayım? Aha, Bavap. Evet, bu Bavap çok güzel olur. Portfeli de. Biraz bakayım. Daripotopota. Yok, olmaz. En güzeli bu wow zaten. Herkes bu wow'u kullanıyor. Wow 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 diye. Bu frog'u kullanıyor. Frog. Sen niye frog değilsin lan? Kurbağanın kurbağa hali. Kurbağa.
Hala düşünüyorum. Şu pompacıyı mı koysam? Diye böyle yapışma sesi çıkartıyor ya. Ben de nasıl yaptım? O yoksa benim bildiğim gibi değil mi? Başka bir canavar mı? Böyle pompanın yapışma sesini mi çıkartıyordu o, yoksa kulağındaki brozon mudur nedir onları mı çalıyor? Bence ben bir tane daha kurbağa alayım. En iyi uyan kurbağa çünkü. Hem iki tane olunca daha güzel ses çıkar, hem kurbağa o kadar pahalı değildi. Kurbağa birader gel bakayım. Heh. Hemen şunu da yapayım. Bu arada buraya kaydedebiliyorsunuz. Mesela ben buraya megalovania'yı kaydettim. Bunu koyunca böyle oluyor. Buraya ışığın megalovania'sını kaydettim. Bu şekilde oluyor böyle. Işığın işte. Şunu bir clear yapayım. Öbür kurbağa gelsin. En sona gideyim. Çıkıyor. Evet. Bab bab bab. Oldu. Dinleyelim hemen. Evet. Mis gibi de oldu. Yani gördüğünüz gibi megalovania yaptım My Singing Monsters'da. Ba ba bam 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 bam. Ba ba bam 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 bam. Ba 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 bam bam. Ba ba mm, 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 mm. Hatta arkadaşlar aklıma bir fikir daha geldi. Şu yeti, kuş falan, piyano, onlar da sadece şeyde çalsınlar. Neydi şu dıt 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 yerine kadar çalsınlar. O dıt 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 yerinde sadece kurbağalar çalsın bence. O yüzden sona alıyorum. Bunları böyle tık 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 sileceğim. Lan uzattım yanlışlıkla. Manyak gibi. Bap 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 bap.
Hadi tamam, silemiyorum. Lan silinsene nota. Evet, bence böyle daha güzel olur. Bunu şöyle hemen kaydedeyim. Name'ini gireyim. Uga Buga. Evet, Uga Buga'yı kaydettik. Hemen çıkalım. Kuşa gelelim. Kuşa da Uga Buga'yı save'leyelim. Bakayım oldu mu? Evet, olmuş. Piyanocu kuşa gelelim. Ne çok kuş varmış be. Buna da Uga Buga yapalım. Tamam, şimdi dinleyelim bir de. Evet, bence daha güzel oldu. Neyse arkadaşlar, bu videoluk bu kadar olsun. İnşallah sesim bastırmamıştır bu canavarların sesi. Hepinizi seviyorum. Bye bye.